Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler. Hoş geldiniz kanalıma. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım herkese iyilik, sağlık, sıhhat versin. Hayırlı, huzurlu bir gün olsun. Beni soracak olursanız arkadaşlar, ben yine bugün Aksaray'dan geldim yine. Fırına patates atacağım. Yeşillik çıkaracağım. Bugün de bir de çorba pişireyim. Birazcık da yaprağımız var. Onlarla yiyelim arkadaşlar. Patateslerimi yıkayayım. Fırınımıza atalım. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Ne işler gördünüz? Nasılsınız? Yorumlarınıza yazarsanız çok çok sevinirim. Buradan herkese ayrı ayrı selamlar olsun. Hepinize ayrı ayrı diyorum. Allah razı olsun hepinizden. Beni izlemeden geçmeyin arkadaşlar. Sozan ailesine de destek olun. O da kızım olur arkadaşlar. Beni izleyen arkadaşlarım. Kızıma da destek verin. Ona da destek olun. Patatesimi yıkadım arkadaşlar. Fırınımıza atalım. Pişsin. Arkadaşlarım şöyle patatesi attık fırına. Şimdi de ekmeğimi sulayayım. Bir de yeşillik kazıyım. Bu ekmeğimiz suluyordu. Çörek yiyorduk 2-3 gündür. Şimdi de patates dürünmek için mecbur yuka ekmek olacak. Hadi ise çöreğine yenmez. Yukanın içine saracağım. Yeşilliği de arasına koyacağım. Yiyeceğim. Buyurun gelin patates yiyelim bugün de arkadaşlarım. Yiyeceğiniz hiç durmadan mı ekmek ne sularken çekersiniz değil de ne yapacağım işte günlük köyümüzdeki yaptığımız işler. Günlük rutin işlerimiz bunlar. Bir günde sulamazsak 2 güne bir sulayıyor, 3 güne bir sulayıyor işte. Sulayalı 5-6 gün olduydu. Bu alışa dursun, ben de yeşilliğimi kazıyım. Yumuşuya dursun, biz alışa dursun dedik. Dil alışkanlığı işte. Suramı da üstüne örteyim arkadaşlar. Yeşilliğimizi kazmaya gidelim. Ondan sonra da ahıra gireceğim daha. Arkadaşlar ben yeşilliğimi kazmaya girdim. Beraber kazalım. Şurada teremi kazıyorum. Yine o kendi biten otlardan kazıyım. Kuş kuşlardan.
Şöyle. Sera güzelleşmiş. Hava düzelince. Büyümüş yeşil soğanlarımız ne bayağı. Şöyle bunlar kuş kuş arkadaşlar. Şöyle kuş kuşlardan da kazıyım da. Yiyinsin kış günü ne olsa yenir, taş olsa yenir arkadaşlar. Yine bugün hava bozdu. Yağış geliyor diyorlar. Herhalde yağacak. Şuralardan kazıyım, şuraları boşaltayım da. Stilin zamanı geldi. Ekilecek. Bir sula sen burayı. Tabii şey etsin. Şöyle elimden kazıyım da bari öyle temizleyeyim. Şurada temizleyeyim. Bura yüksek olduğundan bilim ağrı diyor. Bu da fındık turp arkadaşlar. Daha önce büyüyor. Biraz da marul kazayım, biraz da soğan kazıyım. Patatesimizi yiyelim. Sizler ne yaptınız arkadaşlar? Neler pişirdiniz akşam yemeklerine? Bugün de biz patates attık fırına. Söyledim ya, biraz patatesimiz, yaprağımız var. Bir de çorba. Onlarla yiyelim. Korneviz kollenecek her gün. Toprakta nasıl iyi olmuş öyle. Yumuşacık gibi kabarır gibi iyi olmuş. Şöyle arkadaşlar 5-6 marul kazıyım. Sırada durmak zor oluyor. Bilim ağrıyor. Bükülünmüyor. 2-3 de bundan kazıyım da çıkayım. Bir de ilana yoluyum, salatalık lahanası.
İşte taze iki her gün kazılsa iyi olur da açacağım, örteceğim. O yüzden her gün girilmiyor. Azıcık canlı kazı yok. Açık dursa ağzı hafif kapatsak tavuklar var içeri girer.
Sıcaktan yanmış baksana şeylerin üstü. Soğanların tepesi.
Geç soğanlar değil de marullar olmuş. Tereyine. Soğanlara bakma. Soğanlar o soğuktan olmuştur onu önceden.
Onu sıcak yakmıştır tepelerini baksana.
Tereler olmuş marullarla. Oo, vallahi bilim pek ağırdı. Bunlar dışarıda temizleyeyim. İki soğan yoluyum şurada. Dışarıda yine ayakta temizleniyor. Burada durulmuyor. Yeter. Çıtlık kazıyım iki de. Şu ilaneyi koyma lan, avlulluk yapar burada bana.
Ya kovanın üstüne koysana.
Oturulacak yer olsa oturacağım. Allah.
Çıtlık bayağı büyümüş ha.
Çıtlıklar iyi olmuş. Ya her şeyinki sıcak. Nasıl sıcak memleketlerde oluyor öteberi. O da aynı. Nereden sıcak olsa sera, kış yine de soğuk. Bildi ama kuş kuşu bitti ha.
Ota gitmene gerek yok. Burada hepsi var.
Vallahi. Yine de tarlada çıtlığı daha çok severim.
Niye bu çıtlığın neyi var?
Lan öyle de işte oradan ne bileyim ben. O daha şey
Nereden bulacaksın ince tarlada çıtlığı?
Ay kar kalksın hele nasıl büyür yarın. İyi iyi. Taze taze. Bir yağmur kar çok. Maşallah akşam bir yağmur yağdı şakır şakır. Karı kaldırıverdi. Karı kaldı bu arkadaşlar. Nasıl kalkacak diyorduk biz.
Kapat da çıkalım. Arkadaşlar biz ahırımızı neyi gördük. Yeşilliğimi neyi ayıkladım, yıkadım, temizledim diye elime koydum. Ekmeği de toplayayım. Gayrı yukarı çıkacağım. Elmamız yoktu. Biraz elma doldurdum poşete. Elmamız burada. Yazın işte kışın. Yazın komşudan alıyor. Şimdi hazır oluyor. Buradan doldurup götürüyor kasalardan. Şöyle ekmeğimi toplayayım. Gidelim, acıktık iyice gayrı. Yeşillik ne kazmaya girince geç kaldık bugün ahıra. Geç ben pek gelmiyorum da şu sıralar fiziğe gideli. Eşim geliyor, Ebo görüyor da. Ben bazen gelip yardım ediyorum. Fazla soğukta ne durmayayım diye. Oradan gelirken de sarıyorum. Ceket giyiyorum, şal. Onlarla üşütmeyeyim diye fazla inmiyorum ben ahıra ne. Bu da sabah çırpılsın, günah olur geceyle. Şöyle ekmeğimizi ne alayım arkadaşlar, gidelim gayrı. Arkadaşlar aşağıdan geldim. Ayşe de sineği hazırlamış, çorbayı da pişirmiş. Patatesi de salata yapmış. 3-4'ünü de koymuş. Salata yapmamış. Ben soğanla dürüneceğim onu, yeşil soğanla. Onu da ezdim ben. Yeşilliğimi de koydum. Şöyle. Bugün ta Aksaray'da canım istedi onu. Gelince hemen patatesi attım fırına. Ondan sonra da yeşilliği çıkarttım. Şimdi de yiyelim arkadaşlar. Buyurun gelin patates tuzlayalım. Salata yapalım. Yiyelim. Şöyle dürümü çorbayla iyi gider. Yaprak ne var ama onlar hiç canım istemiyor şimdi. Bunu yiyeceğim. Çorba da soğumuş Ayşe, ne zaman pişirdin?
Pişirdim de.
Ta aşağı inince mi pişirdin? Ne bileyim, buz gibi olmuş sanki.
Bilmiyorum, belki kaseye koyunca soğumuştur. Bekledi ya biraz.
Gelin. Ömer otur.
Gelsene oğlum. Niye çıkacaktın mı? Utanıyor.
Şey vereyim mi sana?
Hı?
Al kuş kuşunu ye.
Daha var mı serada ot?
Bismillah.
O serada dolu. Asıl daha yeni işerdi iyice.
Hele. Çok gibi.
Hı?
Çok gibi.
Bir de çıtlık yiyeyim. Şey de vardı lan. Kaza yağı, aman kaza yağı pek yok da tere mi? Bacının getirdiği çok herhal tereyle marı, su marulu.
Nerede?
Akşam bir getirdiği o da. Kaza yağısı yok ama pek. Ben su marulunu zaten yemem. Çok saçağı var, niye ki?
Ne?
Çıtlı.
Taze olduğunu.
Hı?
Taze olduğunu.
Ne bileyim. Al.
Hastaneden kaçta geldin bugün?
Bugün 3'te mi geldim herhalde? 3'ü çeyrek geçe mi?
Niye erken geldin?
3'te.
3'ü çeyrek geçe geldim bugün. Tam hastaneden çıktım. Kırmızı dolmuşlar geldi. Onlar hızlı geliyor ya. Onlarla geldim. Orada da durakta indim. Arabaya hemen bindim de arabada 2-3 dakika önce gelseymiştim. Asıl önceki arabayla gelirdim. Yine de yarım saat oturduk daha. 20 dakika ne arabanın içinde. Ondan sonra kalktı işte. 3:10 geçe geldim.
Hmm. Geç çıktık biz okuldan gerçi bugün.
Ondan değil de ben bugün erken şeydim. Yani araba hemen şittiğinden. Oradan oraya inneyi de unutmuş gelmişsin.
Niye?
Unutmuşsun.
Aman dur mu ya?
Minibüs kalkacak zaman aklıma geldi. Ona da insem şimdi o minibüs kaçacak. Bu sefer de öbür minibüse kalacağım. Almadım. Pazartesi alayım.
Bir haftam kaldı arkadaşlar.
Neyin nesine?
Kolumda az kalkıyor da. Tam değil. Bilmiyorum gayrı ne diyecek doktor. Bittiği gün gideceğim işte doktorun yanına. Ne derse yeniden uzatacak mı yoksa omuzdan inne vurulacakmış, ondan mı vurulacak, vuracak. Geçen o gün öyle dediydi. Geçmezse inne yapacak diye. İnşallah bitene kadar geçer de tamamen iyileşir. Daha da hareketi evde yine devam edeceğim yani. Ora bitse bile hareketi evde yapacağım. İyice açılana kadar.
Evde de az yapıyorsun ki.
Evde de az mı yapıyorum? İşte gel bak daha bir dakika boş yok.
Öyle değil yani onlarınki gibi.
Saatten fazla zorlamayacağım ki. 15'er kere hepsi. Hepsinden 15 yapacağım. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiye duralım. Bugünkü videoma da son veriyorum. Bir başkaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.